Öyle değil, tek ayakla.
Neden
Yanlış yapıyorsun. Tek ayağınla sürerek gel. Hadi gel. Hadi git bakalım arabaya doğru. Çevir. Öbür tarafa çevir.
Araba araba bu araba araba bu işte.
Öyle mi çevriliyor?
Bu araba.
Hadi sürün de gel bakalım.
Ben dört. Buraya kadar şuna bakıyorum. Bak nasıl sürmeyi öğrendim. Bak nasıl sürmeyi öğrendim baba.
Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru gel. Duvara çarpacak. Bu tarafa gel.
Ne tamam.
Ay Emir ya, ne güzel öğrenmişsin sürmeyi.
Garip öğrendim evet. Garip. Garip öğrendim.
<laughs> Çok güzel öğrenmişsin anneciğim. Gel bakalım. Aferin, aferin, aferin. <laughs>
Aferin. Bana doğru gel.
Geldim.
Hadi şimdi arabaya koy.